Ah! Unutuyordum. Bu çocukta şimdi küme tipi baş ağrısı var ya. Bu baş ağrılarını durdurmak için ona sihirli mantar vereceğim.
Olur.
Tamam.
İyileştir de ne yaparsan yap. Ne? Ateş, hayır. Ateş, Ateş, hayır. O şekilde demek istemedim. Onu demedim, hayır.
Sözlü onayını aldım. Benden günah gitti. Mahkemede hiç hoş görünmeyecek.
Ciddi değildim diyorum.
Tedavi etmemi istiyor musun, istemiyor musun bu çocuğu?
Tabii ki istiyorum Ateş ama çocuk 16 yaşında, bak adı üstünde çocuk.
Bu mantarlar küme tipi baş ağrılarına iyi gelen psilosibin adındaki maddeyi sentezlerler. Ya verelim bu mantarları ya da istiyorsa keselim beynini. He? Oltayla balık tutmaya gidelim. Hangisi? Seç.
Psikojenik deneyimler yaşayabileceğini ve paranoya krizine girebileceğini düşündüğünü varsayıyorum.
Düşünmüş oldum. Şimdi düşünmüş oldum. Çok teşekkürler hocam. Hı? Tabii benim gibi ilaç bağımlısı, dengesiz bir doktor yerine koskoca tıp fakültesi dekanının reçeteyi yazması çok daha mantıklı. Şimdi yarın bir gün bizim Ali Naci kırmızı pelerinini takıp çatıdan uçarsa ne olacak? O zaman izini bana kadar süremeyecekler. Kapito?
10 miligram. Daha fazla değil. Annenin onayını al. Vermezse asla.
Eyvallah hocam, eksik olma. Bu arada dolap derenin önünden çekil. Yaptığın şey çok yanlış. Lütfen. Çocuğun geleceğiyle oynuyorsun. Tilkisi.
Oo, gözlerin ne güzelmiş.
Serumumu takmam gerekiyor. Bir sakin olur musun? Bir şunu bırakır mısın?
Aç bakayım iyice.
Bırak şunu bir.
İyice aç, tam göremiyorum.
Ya tamam hanımefendi, yardımcı olur musunuz lütfen?
Bakayım bakayım.
Bak yanlış bir şey yapmaktan korkuyorum. Şunu bırak bak.
Aa, bak sağ gözünde bir şeyler var.
Hayır, benim gözüme bir şey yok. Hasta olan sensin, bırak şunu.
Siz beni tedavi edemiyorsunuz, ben sizi tedavi edeceğim.
Hayır, biz seni tedavi edeceğiz sen rahat durursan.
Nasıl yapıyordun bana?
Ya bak lütfen şunu bırakır mısın artık?
İpek hocanızla onaylanmış ve onaylanmamış tedaviler hakkında konuşurken konu geldi çattı küme tipi baş ağrılarına. O noktada bilin bakalım benim aklıma ne geldi?
Evet hocam, ne geldi?
Psilosibin.
Ne?
Psilosibin.
Psilosibin mi? Hocam bakın, psilosibin sihirli mantarlarda bulunur ve çocuğa onu...
İpek Hanım böyle bir şey asla izin vermez hocam.
Verdi. Vallahi de billahi de verdi.
Şaka yapıyorsunuz.
Hayır, verdi. Onaylanmış tek tedavi şansımızın çocuğun beynini kesmek olduğunu bildiği için, ki ben de o fikre çok sıcak bakmıyorum, verdi.
Ya ama hocam...
10 miligramdan fazla vermeyeceğiz. Anlaştık mı? Kalkın bakalım hadi. Hadi. Çocuğun yanında olacaksınız. Tamam mı? Her ne kadar sorumluluk İpek hocanızda olsa da mahkeme falan olursa sizi şahit yazdırmayı düşünüyorum. Anneden izin almanız gerekiyor. Tamam. Zeyno, o iş sende.
Sema Hanım bakın, yeni yaptığımız araştırmalarda
Öf tamam amma uzattınız.
mantardaki kimyasal bir bileşenin kullanıldığında...
Bir sürü teknik tıbbi laf. Çatlıyor kafam.
Ya bakın ben cahil bir insan değilim. Ne demek istediğinizi...
Bana silah vermiyorlar. İlk defa yardım etmeye çalışıyorlar. İmzala şunu.
Bakın Sema Hanım merak etmeyin, biz onu izliyor olacağız. Ama ne yazık ki kalbinin durması mümkün.
Biz hep başında olacağız ama.
Büyük S küçük E. Adını soyadını yaz, imzala.
Ya mantarlar işe yaramazsa?
O zaman bir tür bir beyin ameliyatı yapmamız gerekecek.
Ya gittikçe kötüleşiyor. İmzala şunu. Oh.
Teşekkürler.
Oh. Oo.
Naci, iyi misin? Ağrın var mı?
Akıllı robot. Ne haber lan salak?
Naci, başının ağrısının ne durumda olduğunu bilmemiz lazım. Naci, bizim bunu bilmemiz lazım.
Bu baş ağrısı değil. Çok farklı bir şey.
Bu küme tipi baş ağrısı çektiğin anlamına geliyor. Yani umarım.
Ne kadar güzelsin. İnanılmaz güzelsin. Gözlerimi alamıyorum.
O zaman bakmamaya çalış Naci, tamam mı? Bakma.
Sana mı bakıyorum Zırto? Sana bakıyorum.
Naci, kes sesini.
Sakin ol.
Sakin ol artist. Relax.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun Zeynep?
Hocam testisleri olması gerekenden küçük, diğer ikincil cinsel özellikleri normal.
Hem gözüme girmeye çalışıyorsun, hem başka adamlarla ilgili konuşuyorsun. Çok yanlış.
Hocam, 25 kuruşunuz.
Aa, burada olduğunu biliyordum. Kaçamazsın 25 kuruş. Gel bakalım. Tekrar cebime. Ne diyorduk? Başka adamların sırlarını bana açma. Yanlış, çok yanlış. Anlatabiliyor muyum? Daha ziyade küme tipi baş ağrıları konusunda haklıydınız hocam gibi şeylerle gel bana.
Ama onlara neyin sebep olduğu konusunda yanıldınız hocam. Ana atar damardaki vasküler bir sorun hipogonadizme neden olmaz.
Peki o zaman ne? Kişilik bozukluğu, baş ağrısı, öfke ve hipogonadizme neden olur.
Mehmet Ali nerede?
Kızdı bana.
Neden?
Bilmem.
Evet, mantıklı.
Erkek cinsel organları hipotalamus ve hipofiz bezi tarafından kontrol edilirler. Ha, bu arada Dolapdere'den bahsetmiyorum, anladınız herhalde değil mi?
Hocam çocuk okulda sürekli dayak yiyormuş. Kafasına aldığı birkaç darbe hipotalamik lezyonlara sebep olmuş olabilir. Bu arada Mehmet Ali gittikten sonra ne yapacağımızı bir ara konuşacak mıyız?
Eğer burası İskandinav işçiler tarafından kontrol edilen bir havayolu şirketi olsaydı evet konuşurduk. Bu arada lezyon olamaz, öyle olsaydı ateş bir yükselirdi bir alçalırdı.
Hocam Mehmet Ali'nin gitmesine bir haftadan kısa bir süre kaldı ve siz tek bir özgeçmiş bile okumadınız.
Gerek yok ki. İkimiz halledebiliriz. Kraniofaranjiyom semptomları uyuyor.
Hipofiz bezine biyopsi yapın. Bu arada küme tipi baş ağrıları konusunda haklı olduğum kayıtlara geçsin.
Mümkün değil. Olmaz.
Basit bir prosedür bu. Burun deliğinden endoskopik bir tüp sokacağız.
Yani beynimden bir parça alacaksınız. İmkanı yok. Olmaz.
Bak eğer tümörse seni öldürebilir.
Bana biraz daha mantar verin. Olmaz mı? Hiçbir şeyim kalmaz.
Sadece benim rızam yetiyor değil mi?
Evet Sema Hanım yetiyor. Ama Naci bize izin verirse çok daha kolay olacak.
Ne yapılması gerekiyorsa yapın, ben izin veriyorum.
Dokunamazsın bana. Bana dokunamazsın. Sen dokunabilirsin. Ama beynime değil.
Naci yeter artık, dayanamıyorum. Yapma bunu, yeter.
Hay Allah'ım ya. Anne geç şu ağlak lafları. Kendine gel.
Onu yatıştırıcı başlıyorum.
Akıllı robot. Seni benden alıp veremediğin ne? Al akıllı robotu. Gidin bir şeyler için.
Naci, iyi misin?
Naci!
Naci, solunumu normal, nabzı normal.
Ne oldu? Neden bayıldı?
Sarılık olmuş. Karaciğeri iflas ediyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.